Time for me to act like a psychopathic lunatic. Some people don't believe that I can get ignorant.
I'm gonna cock my nine and mother. I'm gonna cock my nine.
Time for me to act like a psychopathic lunatic. Some people don't believe that I can get ignorant.
Dostlar, 3. bölümümüze Quest Bow görevimizi yaparak başlayacağız. Daha önce görevler sıfırlandığında bir kere yapmıştık. Aldığımız bow'u çantamıza sallamıştık. Şimdi bir tane daha yapacağız. 2 olacak. Bir de rap bastığımızda tekrar görevlerimiz sıfırlanacak. Tekrar yapacağız ve 3 tane Quest Bow'u bir arada artı basacağız. Yaklaşık 4-5 bölüm sonra bu upgrade'i gerçekleştirmiş oluruz. Şimdilik çantamızda öylece bu eşya duracak. Bow'u seçiyoruz. Yes dediğimiz anda gördüğünüz gibi sol altta Bow of Arlen yazısı. Bir gün öncesinde 25 tane yapmıştım. Bugün de 25 taneyi zor yaptım. İnanılmaz bir karus yoğunluğu var CZ'de. Irk dengesizliği hala devam ediyor yani. Ya humanlar çok fazla oluyor ya karuslar çok fazla oluyor. Ama bir türlü eşit olamıyorlar. Dostlar, akşam JR'sinde PK'ya kaldık. Bakalım kazanabilecek miyiz? 7-4 öndeyiz şu anda. İki skoru da ben aldım. Rakip takım geldi yine, ben sadece Priest'te oynuyorum. Durmadan Priest'te Ice'leri atarak yıldırma politikası izliyorum. Şöyle girsem dibine. Warrior çok vuruyor karşıdaki ya. Güzel. Buradan güzel skor çıkarttık. Şimdi tekrar Priest'i tuttum abiler. Üçlü beşli. Diğer okçu da önden kapattı. Ama ben skill atamıyorum ki burada. Gittiler zaten. 6-9 öndeyiz. Büyük ihtimalle kazanırız biz bunu. Dostlar, günlük kill yapıyordum. Rovel PM attı. Selam verdi. Ekrana vermiş olalım. Kendisine bizi izlediği için teşekkür ediyoruz. Dostlar, bildiğiniz üzere karakterin üzerindeki Minerva set bitmişti. Biz de şuradan Griffon Armor alıyoruz. Bunu kıracağız. Bir de etkinlikten kazandığımız kafalığı vardı bunun. Helmet olarak da onu kıracağız aynı şekilde. Daha önce böyle Griffon kırmıştık arkadaşlar. Bunu beğenmiştiniz. Bence de çok yakışıyor Human'a. Artık 2 ay boyunca böyle bir görüntüdeyiz. Devam ediyoruz. Birazdan JR var. Bir JR'ye tıklayacağız. Bakalım neler olacak. JR'de bir tane Blue Gem aldık az önce. Şöyle sağ alttan göstereceğim. Ama bu partiyle kazanmamız imkansız ya. Dostlar, tam tahmin ettiğim gibi o partiyle JR'yi kazanamadık.
Black Gem alarak çıktık. Bir black bir blue var üstümüzde. Şimdi ben bunları pazar çara aktaracağım. Pazar çardaki artı 6 Enion Bow'lar da satılmıyor. Yaptığımız taktik işe yaramadı. Aslında taktik işe yarar. Biraz daha beklesek işe yarar ama ben ya Hero ya Mero diyorum. Normalde sizin yapmamanız gereken bir şey yapacağım. Onların ikisini de artı 7 atacağım. Şimdi 0.5'e geçeyim. İtem para takaslarını yapalım. Ondan sonra da upgrade'e geçeceğiz. 42 M kutu gem satışlarından gelmiş. Biz de üstümüzdeki gemleri veriyoruz tekrar. Şu Enion Bow'ları da verelim. Bakalım bunlardan bir tanesi artı 7'ye geçse bile kârdayız. İnşallah basarız. Önce bir iki tane busumuzu alalım şuradan. Artı 8 buts'a falan bakacağım ya. Çok pahalı şeylere bakmayacağım. Şimdi sistemi şu şekilde yapıyoruz abi. Yakmalık atıyoruz bir sürü. Hızlı hızlı atıyoruz. Kaç yakmalık var üstümde? 2, 5 şurası 9, 10 tane. 5 tanesini atıyorum. Arkasından bir tane artı 7 Enion Bow atıyorum.
Acı atıyorum abi.
At at.
Acı olsun.
Umarım yakmalıklar 9'a geçmez. Geçerse para eder bu arada ama. Şimdi abiler orta slotun yanında 6. slotta 2 preview arkasından artı 7 Enion Bow. Hadi bakalım. Birinden birinin gelmesi lazım. Direkt ilki gelse de olur. Süper olur hatta. Yandı. Şaşırdık mı? Hayır. Devam ediyoruz. Artı 6 Enion Bow kara listeye düştü abi bizde. Artık almayacağımız ve satmayacağımız item listesinde. Ama bir tane yakmalığımız boşta kalıyor ya. Tüh. Neyse. Orta slotta bu sefer 3 preview atıyorum. Gönderdim abi. Bu da gelmedi. Tamam, yapacak bir şey yok. Zararı kabul ediyoruz artık. Tirnamız çöpe gitmiş oldu bu şekilde. Tirna'dan gelen parayla almıştık. Biraz da kutu gem kasmıştık. Onunla birlikte almıştık. Yapacak hiçbir şey yok. Bu arada eğer pazar yapıyorsanız, benimle birlikte bu serilere başladıysanız sizlere de şu uyarıyı yapayım. Asla bir pazarcı bu hareketi yapmaz. Hiçbir zaman pazarınızdan itemi geri çekip upgrade yapmayın abi. Bu size zarar ettirir. Gördüğünüz gibi örnekte gördünüz, zarar ettik. Ha ben zaten bunu bir şekilde toparlarım. Yine etkinliklere falan girebildiğim için. Kısa sürede ben bu parayı tekrar kasarım ama siz bu riski almayın abi. Bırakın item pazarda bir hafta dursun, 10 gün dursun. Eninde sonunda satılacak zaten. Satılacağı güne kadar pazarınızda dursun. Kesinlikle pazarı bozup itemi upgrade'e götürmeyin abiler. Bir gün öncesinde 41 kile kadar ilerleyip son 9 kile halledememiştim. Artık bilgisayarın karşısında uyuyakalacakken Alt F4 atıp çıkmıştım. Şimdi tekrardan kill görevi yapmak için geldim. Cidden çok zorlaştı ya. Haddinden fazla zaman harcıyoruz kill görevlerine. Karuslar inanılmaz kalabalık. CZ'de adım attırmıyorlar. Sağdan soldan her yerden mele partiler, özellikle mele parti çok yaygın. Üstümüze koşuyor. O sebepten dolayı da yapamıyoruz kolay kolay. Şimdi bugün bu görevi tamamlama niyetindeyim. İnşallah Yine 1-2 saat gibi uzun bir zaman harcamayız da şöyle 15-20 dakikada halledebilirsek süper olur. Bunun dışında kaydı niye açtım? Şu sebepten dolayı pazar konusunda ne öğrenmiş olduk arkadaşlar? Hep birlikte bir tecrübe edindik. Artı altı unique item ticareti kolay kolay yapmayacağız. Biri bize özel olarak PM atar da şu item var mı diye sorarsa o zaman peşine düşeriz. Ama bunun dışında pazarda artı altı Enion Bow almayacağız. Çünkü gördüğünüz gibi satılması çok uzun sürüyor ve günün sonunda dayanamayıp upgrade'e gittiğimiz zaman da zarar ediyoruz. Neyse biz şimdi günlük kill görevlerimize devam edeceğiz burada. Tamamlayınca sizlere göstereceğim arkadaşlar. Tam dediğim gibi oldu, 10-15 dakika içerisinde, yani çok kısa bir sürede günlük kill'i tamamladık. 9 kill'e ihtiyacımız vardı sadece. Kutuyu da aldık. Gidelim. Dostlar yaklaşık bir 15 saat sonra premium da bitecek. Ben de 3200 cash yükledim. Bu arada oyundaki GB'me dokunmadım. Kendim yükledim. Buradan şimdi Gold Premium'umuzu yeniliyoruz. Zero son dönemde kalabalıklaştı. Normalde sunuculara giriliyordu ama son dönemde artık girilmez oldu. Hızlıca Trina'yı üstümüze çekiyoruz tekrardan. Gold Premium'umuzun süresi 30 gün. Gördüğünüz gibi sadece Gold Premium var. Premium'dan gelen bonus cash'le de patos alacağız abiler. Bu ay biraz patoslu matoslu oynayalım ya. Paket halinde alıyorum. Patoslarımızı atak olarak seçtik. Rogue'ler Rogue'lere karşı alıyor genelde. Warrior'e karşı almamız bir anlam ifade etmez. Warrior'ı zaten kesemeyiz. Priest'ta çok fazla işimiz yok. Biz de Rogue'lere karşı alıyoruz. Elimiz yeşil parlayacak arkadaşlar. Çok iyi abi. Ağaç atak SC basılıyken AP'miz kaç oluyor? 2100. Fena değil. Tabi şurada Solar Tatto'dan da biraz AP geliyor. Şundan geliyor mu? Bundan gelmiyor. Bunun diğerinden geliyor. Onu da takınca herhalde 2150 civarını aşarız gibi düşünüyorum. Şurada da şunlar var. Bunların da zamanı gelince bunları da kırıp kullanacağız dostlar. Ben bir gideyim Draki yapayım. Bugün hiçbir yerden kazanamadık zaten. Belki Draki'den bir şeyler alırız. Dostlar bu arada bilerek peri almadım. Cash var normalde. Peri şu an bizim için gereksiz bir masraf olur. Zaten farm yapmıyoruz. Pazar üzerine video serileri çekiyoruz. Draki'den elde ettiğimiz gelirler de perinin masrafını çıkarmıyor. Haftada 3 gün 4 gün nadiren giriyoruz yani Draki'ye. Sürekli girmiyoruz ya da yan çarlarımıza sürekli Draki farmı yapmıyoruz. O yüzden boşu boşuna masraf etmedik. İşin özüne bakacak olursanız üstümüzdeki Minerva set Patos da bize fazla. Bize sadece bir Gold Premium, bir tane de Pazar SC yeterli normalde. Ha biz maksat çar ezik görünmesin diye bu şekil gezmeyi tercih ediyoruz. Bir de görüntü benim hoşuma gidiyor ekstradan. Karakter bu şekliyle güzel. Müsait zamanlarımızda da gidip yine pazarda eşya kovalamaya devam edeceğiz. 3 tane Draki'nin hepsine girdim. Elde edebildiğim droplar şunlar.
Yani klasik. Aradan bir gün geçti. Yeni bir JR'deyiz. Ve deva kestik. Silver gem aldık. Çok iyi abi. Kutulardan bir black, bir silver, iki tane daha geliyor. Müthiş oldu sabah sabah. JR'de en çok kar eden kişi de genelde devadan kutu alabilen oluyor. 3 tane silver. Yaklaşık 2 günde bir kutu görevi yapıyorum. Yani ayda 30 gün varsa 15 kutuya tekabül ediyor. Pazar çarının üstünde bir 15 M birikmiş. Göğüslük satılmış. Hanguk ve FP'lerden göğüslük satılmış. Onlar bölüm sonunda ekstradan vereceğiz zaten kaçtan alıp kaçtan sattığımızı. Dostlar, Kino'dan bir tane Murki alıyoruz. Artı 0. 59 M'e anlaştık. Hemen buna kayıtlara işleyelim. İtem bizde. Kino'ya da teşekkür ediyoruz. Hemen arkasından artı 0 Smite Hammer alıyoruz. 19.5 M'e. Kaydedelim bunların hepsini. Unutmayalım. Bir Cliff arkadaşımıza da buradan teşekkürler. Beyler, ilginç bir JR kazanıyoruz. İlginç olduğu için göstermek istiyorum. Partimizde hiç priest yok. Bir mage, 2 warrior. Geriye kalan okçu asas karışık. JR kazanıyoruz. Bakın skora 8'e 16. Karşıda da 2 priest var. Evet, bu JR'yi kazandık. Nasıl oldu ben de anlamadım. 2 silver'la tamamladık. Dostlar, pazar çarda şöyle bir görüntü var. 33 M birikmiş. Hep kutu gem satılmış. Aldığımız eşyalar ve önceden kalma full plate'ler hala devam ediyor pazarda. Ben bir şu 33 M'i alayım, bir yolumuza bakalım. Neredeyiz şimdi? Z raporundayız. Güncel mali durumumuz şu şekilde arkadaşlar. Mali durumumuz da neyse. Neyse. Enion Bow'ları artı 7 attığımız için bunlara böyle bir çizgi çektim. Zarar yani. Murki az önce satıldı. Biraz önce taze taze satıldı. 64 M 5M kazandırdı bize. Bunun dışında elimizde premium'dan gelen trina var. Gemler var. Bir tane kutu var. Bunların satılmasını bekliyoruz. Bu arada full plate'lerden çekinmiştim alırken ama biraz kar ettirmiş bize şöyle gördüğünüz gibi. Ama çok bekledik. Hala beklediğimiz iki parçası var. Devam edelim. Hemen pazara döndük. Bir tane Sash of Sorrow alıyoruz arkadaşlar. 91 M'e Kaynara getirdi. Adam mutelemişler ya. Adam sağır dilsiz konuşamıyor burada lan. Adam cık, bak gördün mü? Teşekkür etti sizlere, bizlere, hepimize. Adam mutelemişler, adama yazıyorum. Böyle anlaşıyoruz artık. Dilsizler gibi şöyle. Heh. El kaldırıyoruz. Saygı duruşunda falan bulunuyoruz. Anca böyle anlaşıyoruz. Ne yapalım? Niye mutelediniz lan bu adamı?
Gördüğünüz gibi orospularının istilası altındayız arkadaşlar.
Şu da Murki'yi 64M'den sattığımızın görseli. Yanında bir tane de gem satılmış. Ben bu 66M'i alacağım şimdi. Pazarda item bulabilirsem almaya devam edeceğim. Babalar, hızımızı aldık. Adam şart 7 bastı. Taze taze 87'ye de onu alıyoruz. Bayda 86 idi. Biz de 87'ye bunu okeyledik. İtem bizde. Oğlum ne hızlı pazar yaptık ya. 15 dakikada parayı bitirdik yine. 9M kaldı üstümüzde. Pazar çarda da bir şey satılmadı. Zaten pazarı bozduk, tekrar kurduk. Hemen satılmaz ama iyi, fena değil. Ben bunları pazar çara verip oradan da gideyim FT tıklayayım. Zaten az kalmış.
Bu arada Aşk Menas kardeşimize de artı 7 şardını elin adamına değil de halktan bir çocuk olan, halk çocuğu olan şu Arlen'e sattığı için teşekkür ediyoruz. Halk çocuğu biraz ağır oldu, kusura bakmayın. Tam FT'ye girebildiğime sevinirken arkadaşlar yan bilgisayara baktım. Daha güzel bir manzara gördüm. Sizlere de göstereyim. Trina ve Smite Hammer satılmış. Trina 111 M bırakmış. Smite Hammer ise 24 M bırakmış. 4.5 M karımız oldu Smite Hammer'dan. Pazar çarının üstünde tekrardan 135 M birikmiş. Bu parayı da alırım. Eğer vaktim kalırsa biraz daha pazar yapmaya devam edebilirim. Bu akşamki JR'de de kaybettik. Ama bu bölüm genel olarak JR kazanabildik yani. Güzel oldu. Boss saatinde bir tane Deru yakaladım. Onu keseceğim. Az ileride şurada görünmüyor ama Snake Queen var. Buna da dalacağız. Bakalım acaba mı? Hadi bakalım. Kutu bizde değil. Hemen Snake Queen'e başladık. Snake Queen'i de düşürdük oraya ama gördüğünüz gibi kutu bize değil. Üstümüz 1.5 GB'ye ulaştı. Artı 7 İB alıyorum şimdi. 81.5 M. Düz artı 7 Iron Bow. Bölümümüzün burada sonuna geldik. Bu bölümde herhalde oyunda yapmadığımız bir şey kalmadı. Hemen hemen her şeyi yaptık. Bir kaosa girmedik. Bu bölümde böyle oldu. Bir sonraki bölümde görüşürüz.
Fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough.